Bugün Roma'nın ünlü lideri Sezar'ın gençliğinde çıkan ve yıllarca peşini bırakmayan büyük bir dedikoduyu ele alıyoruz. Düşünün, 19 yaşındaki genç bir subay olan Sezar henüz ün kazanmamışken günümüzdeki Türkiye'nin batısında bir görevdeydi. Roma için askeri yardım, yani bir donanma istemek üzere Bitinya Krallığı'na elçi olarak gönderildi. Orada yaşlı kral Nikomedes'in misafiri oldu. Ancak bu misafirlik alışılmadık şekilde uzun sürdü ve Roma'ya ilginç söylentiler ulaştı. Dedikodulara göre Sezar, kralın yanında sıradan bir elçi gibi durmak yerine ona saki oldu. Saki olmak, o dönemde asilleri ve önemli misafirleri eğlendirmek için şarap sunan, onlara hizmet eden genç bir görevli anlamına geliyordu. Yani Sezar, krala bizzat şarap ikram edip sunumunu yapıyordu. Yetmedi, söylentiler daha da ileri gitti. Sezar'ın krala bu şekilde hizmet etmesinin yanı sıra onunla birlikte altın bir kanepeye uzandığı da konuşuluyordu. Bu ifade sadece bir misafir gibi oturmaktan öte kralla çok daha yakın, özel bir bağ kurduğunu, hatta eşcinsel bir ilişki yaşadığını ima ediyordu. Antik Roma'da eşcinsel ilişkiler farklı algılansa da bir Roma vatandaşının doğulu bir kralla bu tarz bir ilişki yaşaması Roma aristokrasisi için utanç verici bir dedikodu kaynağıydı. Bu söylentiler Sezar kariyerinde yükseldikçe peşini bırakmadı. Düşmanları ona alaycı bir şekilde Bitinya'nın kraliçesi lakabını taktı. Sezar bu utanç verici dedikoduyu susturmak için resmi bir yemin bile etti. Ancak tarihte de sıkça görüldüğü gibi inkarlar bazen şüpheleri daha da arttırır. Gördüğünüz gibi tarihin en büyük liderlerinden birinin bile gençliğinde böyle ilginç ve skandal dolu anları olabiliyor. Sizce bu olay Sezar'ın imajına zarar vermiş miydi? Yorumlarınızı bekliyorum.